Aziz Ordulular, Yüce Türk milleti. Bugün 3 Eylül. Fındık üreticisi hak ettiğini alamadı. Israrla dedik ki 35 lira olsun. Hükümet 26.500 dedi. Bu fiyat olmaz dedik. Bu fiyatı İtalyan tekelci firma ve yancıları aşağı çeker. Üretici perişan olur. Tarım Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı fiyatı gözden geçirin dedik. Olmadı. Birileri tarihin en yüksek fiyatı diyerek takla üstüne takla attı. Cumhurbaşkanına iltifat yazıları yazıldı. Ama bugün serbest piyasada fındık 23-24 liraya indi. Bunu fındık üreticisi hak etmiyor. Ordulu Giresunlu bunu hak etmiyor. Sakaryalı, Karasulu bunu hak etmiyor. Üreticinin hakkını, hukukunu koruyacağız. Fındık üreticisine sahip çıkacağız. Önümüzdeki günlerde hak ve hukuk arama adına üreticinin yanında olmaya devam edeceğimizi herkes duysun. Yarın akşam saat 20'de Altaş TV'de üreticimizin, ordumuzun ve Türkiye'nin sorunlarını konuşacağız. Bütün sevenlerimizi bizi seyretmeye davet ediyorum. Hükümeti de uyarıyorum.